Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G için ücretsiz U C kazanmayı öğreteceğim. Yani bir nevi hile gibi. İlk olarak arkadaşlar Play Store'dan giriyorsunuz. Gift Game var arkadaşlar. Gift Game. Bu. İlk başta bile zarlı marlı bir şeyler var arkadaşlar. Onu açıyoruz. Açtık. Evet arkadaşlar, burada açtığımızda burada görevlere git falan var arkadaşlar. İşte referans kodu var arkadaşlar. Şuradan giriyoruz. Bunlar falan şey. Mesela P U B G için altmış U C ücretsiz Royale Pass açabiliyorsunuz arkadaşlar. yüz yetmiş beş G G diyor arkadaşlar. Şu zar var. Ben de yedi yüz elli. Ben de yeni sizin için yükledim. Evet arkadaşlar, işte burada da görevler var arkadaşlar. Basıyoruz bu görevlere. Oradan mesela diyor ki burada Lords Mobile diyor. Saldırı diyor. Level iki olsun diyor. İşte böyle böyle bir şeyler diyor. Mesela bunda diyor yüz yirmi level ol diyor arkadaşlar. yüz yirmi el bitir diyor. otuz dört G G para kazan diyor. Bunlar falan arkadaşlar, işte ben bir görev buldum. Yani şu an onu yapıyorum arkadaşlar. Şu King of Evelyn falan. Onda on altıncı seviyeye gelmem lazım. altmış U C kazanabilmem için. Olunca da şey yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra burada şey var. Referans kodu var arkadaşlar. İlk girdiğinizde referans kodu diyor. Orada benim referans kodum nerede? Bir dakika. Referans. Buradan şuna basıyoruz arkadaşlar. Referansa. Benim referans kodum yüz doksan altı dokuz yüz on altı. Yani siz buna girdiğinizde arkadaşlar şey oluyor. bin beş yüz G G parayla şey yapıyorsunuz. Ben de buradan kazanıyorum. Yani sıfırdan başlamaktan iyidir arkadaşlar. Yani arkadaşlar YouTube kab-, YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. <sighs> Ne konuşacağım da bilmiyorum aslında da. Evet arkadaşlar, işte uygulama Gift Game. Referans koduna giriyorsunuz. Buradan görevlerden falan görev yaptıkça şey oluyor. yüz yetmiş binde G G paralı altmış U C kazanıyorsunuz. Yani bu gerçek.
Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında iki ben ve kuzenimin de Instagram adresi var arkadaşlar. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.